Türk Hava Yolları uçuşu bulunan yolcuların belgelerini göstermeleri halinde koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan sokağa çıkma kısıtlamasında muaf tutularak seyahat edebileceklerini açıkladı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan salı gününden itibaren geçerli olmak üzere hafta içi akşam saat 21 ile sabah 5 arasını ve hafta sonlarının dahil olacağı sokağa çıkma kısıtlamasının uygulanacağını açıklamıştı. Kısıtlama kararının ardından havayoluyla seyahat edecek yolcular uçuşlarımızı gerçekleştirebilecek miyiz sorusunun yanıtını merak ediyordu. Konuya ilişkin açıklama Türk Hava Yolları basın müşaviri Yahya Üstün'den geldi. Sosyal medya hesabından konuyla ilgili paylaşımda bulunan Üstün, hafta sonları sokağa çıkmanın kısıtlandığı saatlerde uçuşu olan misafirlerimiz uçuş belgeleriyle havalimanı ulaşımlarını gerçekleştirebilirler açıklamasında bulundu.